Şimdi önce bence kay istersen. Kaymak ister misin?
Hayır, diğerinden
Salıncak mı? Salıncakların hepsi dolu ama.
Bak
Baksana hepsi dolu. Ha bir tane var. Çabuk koş ona. Çabuk koş, geliyorum. Çabuk çabuk çabuk. Evet, doğru bildin, çabuk. Dur aşkım, sıkı tutun. Yamukmuş bu ya Emirhan. Yamuk hayatım bu. Yamuk sallanıyor.
Hayır, ama bana katılmıyor.
<laughs> Harika. İktireyim mi? Hop. Şimdi inelim biz bundan, diğerine binelim, tamam mı? Bak bir tane bebek buraya binmek istiyormuş, onun için ağlıyor. Olur mu? Ağlamasın yazık. Olur mu?
Anne şuna binelim.
Hadi ona binelim biz ya. Hadi. Gel hadi kay. Hangisinden kayacağım? Hangisi? Buradan mı?
Hayır, neden?
Tamam, oraya geleceğim Emirhan. Oradan mı? Tamam hadi. Hadi sen de Masal oraya. Tamam o zaman kayın. Bekliyorum ben. <laughs> Harika. Bak oradakinden de kayabilirsiniz. Şuradaki dönerden. Yine mi buradan? Süper.
Yüzü çıkıyor sana.
Evet. Sen gel, bekliyorum. Masal sen nereden çıkacaksın çocuğum?
Anne.
Bakalım. <laughs> Efendim?
Anne. Hadi top tipi koy.
Evet, oradan görünüyorsun.
Oradan
Tamam hadi.
Ama bu var.
Ver onu tutayım ben. Niye aldın onu? Ay eyvah eyvah. Çikolatayla da olmaz ki. Hadi binin.
Sonra da var.
Tamam in öyle. Hadi. Bekliyorum. Bak abi çıktı. Abisi bekle kardeşini.
Bak.
Bekle bekle.
Bak.
Al aşkım. Hadi kay, kimse yok. Kimse yok, kay.
Kimse yok orada var. Aa!
<laughs> Aferin. Hadi gel sen de sıra. Tamam o gene gelecek hadi.
Abi bak.
Hadi geliyor musun?
Dur.
Çabuk ol.
Abim bir gelsin.
Tamam. Bekliyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi sen de.
Anne.
Hadi Emirhancığım çabuk. Uhu. Efendim. Tamam. Ver. Benim de ellerim kirlendi Masal. Böyle olmaz ki. Bence oradan çıkmayın da merdivenden çıkın. Her yeri kirletiyorsunuz öyle.
Ankara.
Çikolata oluyor. Elleriniz birbirinizin ellerinin olduğu yerlere gelecek elleriniz. Kirleneceğiniz.
Bir, iki, üç,
Hadi aşk.
iki,
Rus. Ha, bekleyin. Açıktan kaysanıza. Bak bundan kayın. Yok. Kimse yok. Hadi. Kimse yok. E, kayamadın sen, ne oldu böyle? Kaldın orada. Hadi gel. Emirhan buradan.
Kimse yok mu?
Yok.
Suyum yok.
Hadi gel. Hadi Masal, bekliyorum. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Bay bay, kapatıyorum artık. Çikolatacı düşmanı seni.
Tıkına senle düşman.
Çikolata düşmanıymış.